Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black 2 tam çözüm bölüm 29'a hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Lord N'le tanışmıştık, Ghetsis yenmiştik ve Kyurem'i kurtarmıştık. Böylece Team Plasma takımını dağıtmıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Uzun zamandır Giant Cheese'indeyiz ya da etrafındayız. Team Plasma üyeleriyle uğraşıyoruz. Onları durdurmak için, Unova bölgesini kurtarmak için. Ama geçen bölümde buna son verdik ve farkındaysanız oyuna Summer olarak başladık ama sonbaharda içeriden çıktık. Bu da uzun zamandır burada olduğumuzun göstergesi. Artık burayı terk etme vakti geldi. Yeni rotalara yelken açmak istiyorum. Bu müziklerden kurtulmak çok daha hareketli, keyifli. Eski günlerimize geri dönmek istiyorum. Bu da buradaki son dakikalarımız. Daha önce Team Plasma'nın gemisi buradaydı. Buraya geldiğinde tabii ki buradaki ormanı mahvetmiş gördüğünüz gibi. Ve o gemi artık kalktı. Kalktığına göre etraftaki bazı itemleri toplayabilecek hale geldik. Bu da bizim buradaki son yolculuğumuz olacak. Bu itemleri toplamak. O itemleri toplamak için de hızlıca yola koyuluyorum. Burada yaklaşık 4-5 tane item olsa gerek. Bunlardan ilki bir Star Piece'miş ve itemleri toplamaya devam ediyoruz. Bunu çantaya attık. Bakalım burada güzel itemler çıkacak mı? Ben de çok ama çok merak ediyorum. Olabildiğince hızlı bir şekilde bu itemleri toplayıp buradan ayrılmak için Ruth'la konuşuyoruz.
O demek güvendesin. Buna memnun oldum. Team Plasma'nın gemisi gittiği gibi beyaz ceketli bir adam ortaya çıktı. Ve dedi ki bir eğitmen onun aradığı cevabı vermiş. Ve ona teşekkür ediyor Team Plasma'yı dağıttığı için. Ve dedi ki hoşça kal, Pokemon'larınla birlikte yürümeye devam et. Ve gemi uzaklaştı. Böylece her şey çözüldü. Biz de tabii ki Lord N'in güvende olduğunu onaylamış olduk.
Pekala Ruth, bu bilgiler için çok ama çok teşekkürler. Ben itemleri toplamaya devam edeceğim. Buradan mı? Hayır, burası çıkmaz yol. Çıkmaz yol değil aslında. Güney'e gitseydik bizim zaten doğru yolumuz orası. Oraya gitmemiz gerekiyordu. Ama şimdilik güneye gitmeyeceğiz. Buradaki itemleri toplamak istiyorum. Pekala, bu itemi nasıl alacağız? Pıp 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 pıp. Sanırım şuradan gidersek bu itemi alıyoruz. Bu ağaçın arasında hareket etmek göründüğünden kesinlikle çok daha zor. Çünkü nerenin çıkmaz nerenin çıkar yol olduğu belli olmuyor. Ben sağdan çıkarım gibi hissediyorum ama ağaçlar maalesef yolumuzu kapatmış. Umarım burada çok fazla kafamız karışmaz. İlerlemeye devam. Şurada bir yol gördüm. Daha önce buraya gelemiyorduk gemiden dolayı ama artık şimdi içeri girmek mümkün. İçeri girdiğimize göre buradaki itemleri de toplayabiliriz diye düşünüyorum. Ve bir tane item aldım. Bu da bir Sunstone'muş. Başka item var mı? Sanırım yok. Atlayalım. Bir sonraki patikada item, item, işte item.
Bir PP up. Güzel itemler bulduk. Bolca item bulduk. Artık sanırım burayı terk etme vakti geldi. Burada daha fazla item olmadığını düşünüyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Varsa da çok değerli bir item olmadığına eminim. Tekrardan şöyle bir göz atacağım. Evet, yolun sonuna gelmişiz. O zaman burayı terk etmeye vakti geldi. Hoşça kal Root, hoşça kal Giant Chasm. Buradaki son dakikalarımızı geçirdik ve artık buradan ayrılıyoruz. Niçin? Pokemon Ligi'ne ulaşmak için ve Pokemon Ligi'ne gitmeden önce geçmemiz gereken bir rota var. Tabii ki çok da zorlu bir yolculuk var. O yolculukta Victory Road. Victory Road'un öncesinde de tabii ki Rota 23'e gideceğiz. Az önce haritada gördüğümüz rotaya. Eminim ki çok hareketli, güzel bir rota olacak. Ve bu rotaya geldik. Daha önce bu mağaradan geçmiştik ama buraya iki tane Team Plasma üyesi kapatıyordu. O yüzden Rota 23'e geçmek mümkün değildi. Ama Team Plasma'yı dağıttığımıza göre artık burada gönül rahatlığıyla ilerleyebiliriz. Ve rotaya gelir gelmez çok tatlı bir ablamız, bakalım bize ne diyor.
Senin Pokemon'ların mükemmel durumda değil. Gel, dert etme, dinlen.
Dedi ve bu harika sesi duyduk. Oldukça iyi. Şimdi Pokemon'larımız mükemmel durumda olduğuna göre savaşmaya başlayabiliriz. Ve tam karşımda bir tane eğitmen görüyorum. O eğitmenle savaşmak için Pokemon'ların yerlerinde ufak bir değişiklik yapacağım. Çünkü onun dövüş tipi Pokemon'lar kullandığı çok bariz belli. Acaba oraya gitmeden önce güneye gitsek neler bulacağız? Tamam, bir ağaç bulduk. O ağacı kesip arkasındaki itemi alabiliriz. Bakalım bu item neymiş? Bir Heart Scale. Yeterince Heart Scale'ımız var. Çok gerekli bir item değildi bizim için. Ama almakta da sakınca görmüyorum. Ve burada birkaç tane savaşımız olacak. Savaşlarımız başlıyor. Pekala, bu 3 büyük savaşımızı da kazandık. Tabii ki gördüğünüz gibi buralarda ilerlemek için kata ihtiyacımız var, sörfe ihtiyacımız var ve yolun devamında Strength'e ihtiyacımız olacak. O yüzden bu iç Hidden Move'u sahip Pokemon'ları yanımızda getirmekte fayda var. Selam amca.
Böyle bir yere bir ziyaretçi beklemiyordum. En azından bunu yapabilirim. Al bunu.
Dedi ve bize harika bir Technical Machine TM35 Flamethrower'ı verdi. Bunu kesinlikle kullanacağız <laughs> diyemiyorum. Çünkü Pokemon'larından birinin bunu öğrenip öğrenmediğine bile emin değilim. Ama daha sonra bunu kontrol edebiliriz. Ateş tipi saldırıları kullanmayı gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. O da umarım ateş tipi saldırıları kullanmak için fırsatımız olur ve ilerlemeye devam. Ve bir eğitmene yakalandık. Savaşımız başlıyor.
Bir nadir şeker bulduk. Üzerimize çok fazla nadir şeker birikti ve Pokemon'larımız leveli oldukça yüksek. Farkındaysanız karşımıza çıkan Pokemon'ların levelleri de bir hayli yükseldi. Bu bizim için bir yandan iyi, bir yandan tabii ki kötü. Zor savaşlar bizi bekliyor ama zor savaşlar bizi beklediği gibi tabii ki bu savaşlarda aldığımız XP'lerin miktarı da oldukça yükseliyor. Bu da Pokemon Ligi'ne geldiğimizde bizi mükemmel hale getirecek. Hep birlikte göreceğiz. Ama şimdilik seninle uğraşamam Amoonguss. 56 level olsa bile vereceği XP çok ama çok az. O yüzden o Pokemon'la vakit kaybetmek istemiyorum. Şimdi Pokemon'larımızın yerinde yine ufak bir değişiklik yapalım. Çünkü karşımıza yeni dövüş tipi Pokemon'lar kullanan bir eğitmen çıkacak. Gel buraya. Savaşımız başlasın. Evet, maçlar çok da zorlu geçmiyor ve biz de bir yandan item toplamaya devam ediyoruz. Bir Star Piece bulduk. Bakalım yolun devamında bizi ne bekliyormuş? Bir Iron. Bunların hepsini yine Pokemon Ligi'nden önce Pokemon'larıma yediriyorum. Videoda paylaşmasam bile. Şimdi Repel'imiz olduğu halde karşımıza bir vahşi Pokemon çıktı. Büyük ihtimalle vahşi Pokemon'un leveli ya bizim Pokemon'umuzun levelinde ya da bir tık daha yukarıda. O yüzden Repel burada çalışmıyor. O yüzden yine o yüzden baştaki Pokemon'umun yerini değiştirmek istiyorum. Çünkü Repel olduğu takdirde olmasına rağmen karşıma çıkıp sürekli vahşi Pokemon'lar çıkacak. Ben bunu olmasını hiç ama hiç istemiyorum. O yüzden Lucas başta olsun en yüksek level Pokemon'um olarak. Lucas'tan daha yüksek level Pokemon'un burada çıkması mümkün değil ki Lucas 59 level oldu. Şimdi güneyde beni bekleyen bir şey yok belli ki. O yüzden kuzeye doğru hareket etmeye devam edelim. Ve ne bulduk? Bir Star Piece daha. Star Piece toplamaktan gerçekten sıkıldım. Tamam, bu bize para veriyor ama bizim para durumumuz zaten çok ama çok iyi. Neredeyse hiç alışveriş yapmıyoruz Max Repel'ler dışında. O yüzden Star Piece bulmak istemiyorum gerçekten. Şimdi burada bir eğitmen var. Ne Pokemon'ları kullandığı hakkında bir fikrim yok. Orman koruyucuları her türlü Pokemon'u kullanabiliyor. Ama ben yılanı başa koymak istedim ve onunla savaşacağız. Bir TM05 bulduk. Roar ve savaşımız başlasın.
Koruyucu yendik ve ödülümüzü aldık. Rota 23'te ilerlemeye devam. Umarım bu bölümde Rota 23'ün tamamını gezebiliriz. Çünkü Rota 23 oldukça büyük bir rota ve çözmemiz gereken bulmacalar var. Umarım başarılı olabiliriz. Üst katta diye düşünüyorum. Ve bir eğitmen, savaş başlasın. Evet, diyor ki bu yolun devamında rozet kontrol geçidi var diyor. Victory Road da onun hemen önünde duruyor. Harika. Victory Road'a çoktan gelmişiz. Bu yolun devamı Victory Road. Aslında buradan direkt hikayenin devamına, şampiyon olma yolculuğuna, Pokemon Ligi'ne ilerleyebiliriz. Ama ben hala Rota 23'ü bitirmedim. Rota 23'ü bitirmek istiyorum. O yüzden ilerlemeye devam. Ta ki Rota 23'ü bitirene kadar. Etrafımda gizli itemler var ama onları şu an ulaşamıyorum. Onlar üst katta vesaire. Vahşi Pokemon. Yine mi? Hayır. Çimenlerden biri sallanıyormuş. Çimenlerden biri sallandı. Biz de fark etmeden üstünden geçtik. 48 level bir Audino çıktı. Ama onunla ilgilenmiyorum. Hoşça kal. Bu tip Pokemon'lar tabii ki Audino çok fazla XP veriyor. Audino ile aslında savaşmak çok keyifli olabilirdi XP toplamak adına. Ama şimdilik onunla vakit kaybetmek istemiyorum. Üst kata çıkmanın bir yolu var mı diye bir yandan kontrol ediyorum. Ama şimdilik üst kata çıkmak mümkün değil. Batıya doğru ilerlememiz gerekiyor. Bıp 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 bıp. Evet, bulmacamız burada. String'i burada kullanmamız gerekiyor. Göründüğü kadar kolay bir bulmaca değil. Şimdilik bunu itmemiz yeterli. Bulmacanın devamına şimdilik dokunamıyoruz. Buradan bir kayayı itmemiz ya da yolun devamına gitmemiz mümkün değil. Etraftan dolaşmamız gerekiyor. Ve bir item bulduk. Full heal ve eğitmenler görüyorum etrafta. Onlarla savaşacağız. Şimdilik bu ağaçları keserek başlayalım. Sanırım ağacın arkasında biri var. Hayır, bir ağaç kökü görmüşüm. Evet, biri var. Tam olarak burada bekliyor. Peki onunla nasıl karşılaşacağım? Savaşımız başlasın. Bir Ultra Ball bulduk. Bir Repeat Ball. Ve eğitmen yolu kapattığı için onun oradan gidemiyoruz. Alt kattan gidelim.
Bıp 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 bıp. Aa, çok fazla yol var. Doğru yerden mi gidiyorum? Bir şey unuttum mu? HP up. Up up up. Pekala, sanırım buradan geri dönüp şuradaki eğitmenin yanına uğramamız gerekiyor. Ama onunla karşılaştığımız zaman o da yola kapayacak. Oldukça kötü. Yine etraftan dolaşmamız gerekecek. Oldukça karışık bir yol gibi görünüyor. Kara'yı başa koyduk. Umarım Kara Poison'lı haliyle bu savaşı başarabilir. Savaşımız başlasın. Hayda, bir item var sandım. Ben de sevindim güzel bir item bulacağız diye. Ama hayır, yine bizi trolleyen bir mantar çıktı karşımıza ve yine 56 level. Ama yine biz onu yine yeniden es geçeceğiz. Onunla savaşmayacağız tabii ki. Bize gerçekten ama gerçekten çok az XP veriyor. O yüzden onunla savaşmaya değmez diye düşünüyorum şimdilik. Buradaki kayayı itebiliyoruz. Harika. Peki onu nereye iteceğim ki burada? Bıp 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 bıp. Bir tane daha itsek mi? Yanlış mı olur acaba bir tane daha itsek? Soldan itmem gerekiyor desem bir kere daha itmem gerekiyor. Daha fazla da itemiyorum zaten. Şimdilik kaya orada kalsın. Biz de eğitmenle karşılaşalım. <laughs> Ama bu eğitmenle savaşırsak yine yol kapandı. O zaman yine etraftan dolaşmamız gerekecek. Savaş başlasın. Harika. Sonunda etraftan dolaşmayı başardık. Pekala. Buradan aşağı atlamam gerekiyor. Kesinlikle bu ağacın arkasında bir şey var. Ya bir yol ya bir item. Bir item. Kalsiyum. Güzel. İki yolda aynı yere çıkıyor. Buradan gitmemde sakınca yok o zaman. Tamam, peki burası kayaların olduğu yere gidiyor. Bulmacayı çözmemiz için oradan ilerlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Peki güneyde ne var? Hayır, burası da aynı yere çıkıyor.
Şimdi seni bu tarafa itsem yanlış yaptım. Kesinlikle yanlış yaptım. Onu bu şekilde itmemem gerekiyordu. Üf, galiba burayı resetlememiz gerekiyor. Bulmacayı çözmek için. Çok ama çok üzücü. Seni bir tane sola iteceğim. Yukarı. Bir yukarı daha hatta. Şimdi etraftan dolaşıp tekrardan kayayı itmem gerekiyor. Sanırım o kayayı yerleştirdik. O kayada sıkıntı yok. Ama bir tanesini o kadar kötü ittim ki buraya resetlemeden onu çözmemiz mümkün değil. Neyse ki resetlemek çok da zor değil. Evet, birini sokabildik. Dümdüz itsem gidiyor musun? Aynen. Pekala. Neyi yanlış ittik? Aşağıdaki kayayı yanlış itmiştik. Hayır, buradaki kayayı yanlış ittik. Aynen. Peki buradaki kayayı yanlış itmem bir şeyi değiştiriyor mu? Evet, bu kayayı itemiyorum. Bu kayayı itemezsem o yola gidemiyorum. Aynen. Tamam, bulmacayı çözdük. Bulmacayı çözdük ama tabii ki burayı resetlememiz gerekiyor. Resetlemeden yolun devamına gidemiyoruz. Bir Amoonguss. Green Shard. Şimdi hızlıca bulmacayı resetleyeceğiz. Bulmacayı resetlemenin tek yolu tabii ki rotayı değiştirmek, alan değiştirmek. Victor'da girdik çıktık. Böylece bulmacayı resetlemiş olduk. Tabii ki soktuğumuz kayalar yerinde duruyor. Onlarla sıkıntı yok. Eğitmenlerle savaştık. Onlarla da savaşmış sayılıyoruz. Onları da değiştirmemize, tekrar savaşmamıza gerek yok. Ama buradaki kaya yerini değiştirmiş oldu böylece. Pekala, şimdi bir kere buradan itip arkadan aşağı doğru sürüklemem gerekiyor. Doğru şekilde itmek için. Bir. İşte bu. Umarım bu kadar zahmete değer bu yukarı çıkmamız. Bakalım yukarıda bizi ne bekliyor. Bir eğitmen gördüm ve dövüş tipi Pokemon'lar kullanıyor. Hemen buradan uzaklaşıp Pokemon'umun yerini değiştirmek istiyorum savaşmaya başlamadan önce. Bizim karımız yine kötü durumda. O yüzden bu savaşta mezarcıyı kullanmak istiyorum. Savaşımız başlasın.
Tamam, oldukça zorlu bir savaştı. U-turn saldırısını görmüş olduk. U-turn yüzünden Pokemon'larımızdan biri fainted oldu hatta. Bir PP up bulduk. Neden karşımıza bir mantar çıktı? Çünkü baştaki Pokemon'umuzun leveli yetmiyor. Pokemon'ların levelleri gittikçe yükseliyor. 54 level bir Pokemon burada ilerlemek için kurtarmıyor maalesef. O yüzden yine baştaki Pokemon'un yerini değiştiriyorum. Pokemon'larımızın levelleri bence Victory Road için Victory Road ve sonrasındaki Taunt bulduk. Harika bir Technical Machine, bunu kullanabiliriz. Victory Road ve sonrasındaki Pokemon Ligi için yeter de artar ama vahşi Pokemon'ların levelleri oldukça yüksek ama vahşi Pokemon'larla da XP kasılmıyor. Öyle tuhaf bir de durum var. Bir item atlamışız. Max Potion. Ve böylece Rota 23'ün tamamını gezmiş olduk ve bütün itemleri topladık. Bütün eğitmenleri yendik. Ve şimdiki yolumuz neresi? Tabii ki Victory Road. Ama Victory Road'u bir sonraki bölümde gideceğiz. Çünkü bu bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.